Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayaz Game TR kanalından Gökhan. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar sezon pas bugün yaklaşık 18 dakika. Ya siz videoyu izlediğinizde yeni bir sezon pas geliyor. Sezon pas ücretinizi gerçekten merak ediyorum. Sizde sezon paslar nasıl olmuş? Bu arada tıraşımı beğendiniz mi? Saç tıraşım bence çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Uzun saçım bana yakıştığını çok düşünmüyorum. Kısa saç sanki daha çok yakışıyormuş gibi. Bir de gözlüğümü takayım böyle. Şimdi arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Lütfen son videolara ilgi gerçekten çok düşük. Yani bir videoyu ileri çıkan şey sizin göstermiş olduğunuz like sayısı ve yorumlarınız çok çok kıymetli. Arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedeyim. Çok toksik bir durum var. Şöyle bir durumdan bahsetmek gerekirse ki sezon yani alt liglerde mücadele etmek gerçekten çok kanservari bir şey. Çünkü takımınızın gücü çok yeterli değil. Bu da size neyi getiriyor arkadaşlar? Rakibiniz size yani takım gücünü güçlü görmediği zaman 4-0'da önde olsanız maalesef oyundan hiçbir şekilde çıkmıyor. Şöyle baktığım zaman aynen gözlüklü de çok da kötü durmuyormuşum. Şimdi arkadaşlar şundan bahsetmek gerekirse alt liglerde rakipler sizin güçsüz olduğunuzu görse bile gerçekten çok büyük problem teşkil etmiyor. O yüzden sonuna kadar devam ediyorlar ve gerçekten çok toksik bir durumla karşı karşıya kalmış oluyoruz. Sezonun bitişine 17 dakika var ve 17 dakikada bir sıralamamıza istediğimiz yerden girebilmiş miyiz bilmiyorum ama şimdi burada transferlerimiz olacak Division 3'te ve aynı zamanda Dream League Live'da 17. ligde mücadele yapacağız. Şimdi önce video öncesinde bir tane nadir, ondan sonra şu maçı tamamladıktan sonra bir tane efsane yapacağız. Bu videoya artık 1500 like gelsin artık arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyacım var. Nasıl içerikler istiyorsanız da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sizlere eğlenceli en güzel videoları aktarmaya çalışacağım ki benim temel gayemin de bu olduğunu söyleyebilirim. İlk başta birkaç tane oyuncu serbest bırakmamız lazım. Baxter'la başlayacağız. Kaleci Nathan Baxter gitmesi gereken oyuncuların başında geliyor. İlk transferimiz burada nadir kart olacak. Nadir karttan sonra bir tane maç yapacağız ve o maçtan sonra ise bir tane daha efsanevi almayı düşünüyorum ki nadir kartı gerçekten ve gerçekten çok merak ediyorum. Umarım Türk bir futbolcu olur. Heyecanla bekliyorum. Kaleci değil. Kaleci değil. Kimi verdi? UEFA'dan Domenico Berardi verdi. Açıkçası çok da mutlu değilim. Neden Berardi konusunda mutlu olmadığımı da söyleyeyim. Ben çok da istememiştim bu tarz bir oyuncu ama şimdi mecburen Immobile'yi biraz kenara çekmek zorunda kalacağız gibi CM pozisyonunda da şunu oynatıp bence fena bir kadroya ulaşmadık. Diğer oyuncu da kadra galiba gitmesi gereken oyunculardan bir tanesi olacak ama efsanevi oyuncunun ne olacağını bilmediğim için ilk başta bir tane Dream League Live 17. lig maçı, ondan sonra mis gibi bir tane daha transfer, ondan sonra üst liglere doğru ufak ufak sizlerle birlikte tırmanacağız ki öyle bir rakip geldi ki. Öyle bir rakip geldi ki. Kanka yani hadi bakalım. Çok zor rakip geldi ya. Acayip Domenico Berardi'm falan var ama çok da iş yapacakmış gibi durmuyor.
Şimdi dün bir tane PES Mobile videosu attım. Lütfen o seriyi izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımda FIFA Mobile videosu attım. Bugün ikinci kanalıma Ayaz Game TR 2 kanalına. Bilgisi olmayanlar olabilir ama Ayaz Game TR 2 kanalını da önemsiyorum. Yakın zamanda orayı da full FIFA videolarıyla donatmak istiyorum ki Berardi yok yok. Zorlu bir rakip geldi ki ben galiba kaybettim ya. Galiba kaybettim. Çok peşin hükümlü de konuşmak istemiyorum ama çok zor rakip geldi. Hızı çok iyi oyuncularının ve hiçbir şekilde verim alamıyorum. Coates de geldi. Coates, bir şey söyleyeceğim abi. Yemin ederim böyle bir şey yok. Neden orada gelmedi, baskı yapmadı? Çok ilginç ya. Harbiden çok ilginç. Sistemini çözmeye çalışacağım. Kanatları çok boşaltarak oynuyor ama abi bu kadar baskı yapması kesinlikle MS ile ilgili olan bir şey. Gerçekten acayip bir MS sıkıntım var. Şurada internetimi bir gün mükemmel full 5 yıldızı görsem iyi olurdu ama maalesef ki yok o. Şimdi biraz bekledim arkadaşlar topun kornere çıkması için. Hadi Muhammed Salah. Ne varsa bundan var da MS sıkıntısı olduğu zaman olmuyor. Berardi iyi ortaladı. Bomboş Okay. Okay mükemmel bir kafa be Okay. Mükemmel bir kafa Okay. Bizi ipten aldığın için teşekkür ederim sana. Gerçekten çok zordu. Sergio Ramos. Antoine Griezmann. Tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Yok abi başa çıkamam. Arkadaşlar şundan bahsedeyim. Şu defans arkası tüm topları yiyorlar ya. Defans arkası ortadan attığınız tüm topları yiyorlar. Ne yaparsanız yapın yiyorlar abi. Böyle bir şey yok. Bug gibi bir şey, acayip. Muhammed Salah'la geliyor. Muhammed Salah, Muhammed Salah. Bakın. Önünü bile kapatamıyorum abi. Acayip. Yok ya. Kadro, bir kadro şart bize. Ya. Vursana çocuk ya. Kanser edeceksin beni birader. Şimdi Muhammed Salah'la geldim de çok zor. Salah. Hadi abicim. Yok abi yok. Bak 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 uzun topa bak. Uzun top dışında hiçbir şey bilmiyorlar abi. Çok acayip ya. Yemin ederim çok acayip ya. Adam da bir oyun kurgusu denilen bir şey olur ama inanın o yok. O hiç yok. Pas yok. Direkt uzun top. Defans arkası zaten bir bug gibi bir şey. 3,5 milyon XP kasmış bu ligde. Ne diyebilirim? Yani ne diyebilirim? Hadi abicim hadi. Zaten kadron full okey. 3,5 milyon kasmışsın okey. Uzun top oynuyorsun okey. Acayip ya. Yemin ederim acayip ya. Böyle bir şey yok. 4-1.
Yani ne yapabilirim ben? Hayatımda bu kadar berbat bir skor yemedim bu arada. 4 gol yemedim ama sürekli defans arkası oynayan bir rakiple oynuyorsunuz. Sürekli ama her pozisyon. Olacak iş değil. Milankovic, Savic, korner. Yani bundan golü bulmaya çalışacağım da çok kolay değil. Muhammed Salah ortaladı Okay'a doğru. Okay gene korner. Gordon Coates değişikliğini yapmayacağım tabii ki de. Salah gene ortaladı. Hadi Orkun. Yapma Orkun ya. Coates iyi yere. Salah offside yok. Salah abi dokunamadı, çok ilginç. Bir korner daha. Salah ortaladı. Bu sefer gol olması lazım. Van der Meer 1.94'lük oyuncu da vuramıyorsa kim vuracak abi? Kim vuracak abi? Ya yemin ederim benim oyuncular toplara vurmuyor. Bakın yemin ederim. Van der Meer çok iyi yere gönderdik. Luis Suarez'e doğru. Yok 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 yok. Gene bak defans arkası oynayacak. Belli. Yani başka yaptığı hiçbir şey yok çünkü. Ben de mecburen çıkartmak zorundayım. Orta sahadan gol yersem şaşırmayın bu arada. Ne yapabilir ki? Ne yapabilir? Yani neredeyse gol oluyor. 4-1. Gerideyim, yapacak çok fazla bir şeyim de yok. Kusura bakmayın arkadaşlar ama maalesef. Yani kadro kalitesiyle alakalı değil bu sadece. İnternet dahil, her şey dahil buna. Yalnız çocuğun kadrosu iyi olmasına rağmen hiç de böyle nasıl diyeyim tıkır tıkır futbol oynamadı. Direkt uzun paslarla çıkmaya çalıştı. Bak kanat organizasyonuyla geliyorum. Rakipte bunu bir kere olsun görmedik. Bakın bir kere. Hadi. Hadi Gordon. İyi orta gol getirir. Suarez'e doğru. Suarez. Direkt. Çok ilginç pozisyondan da sonuç elde edemedik. Çok ilginçti. Gordon çok iyi yere. Domenico Berardi'ye doğru. Domenico Berardi. Hadi Berardi. Bari bir gol daha olsun. Çok farklı yenilmek de istemiyorum. Salah ortası. Savic korner. Ve out ilginç. Urbanski. İyi mücadele ettim ya, en azından böyle Şerefimle yenildim desem yeridir abi. Adamın yaptıklarına karşılık hiç iyi oynamadık. Kimse kusura bakmasın. 4 gol attı da defans arkası dışında hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Yani oyun adına oynayabildiği hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. 4-1'lik mağlubiyet. Yapacak çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yani paylaşmamız gerekiyorsa yenildiğimiz maçı da paylaşmamız lazım ki Neymar'la geldi. Tehlikeli orta. Korner mi? Out out. Sergio Ramos. Uzun göndereceğim. Gitsin Lawlor'a ve artık transfer vakti. Bol bol artık transfer yapma vakti gelmiştir. Rakiplerimiz bizi bu kadrolar yenecekse bizim de yapacağımız bir şeyler elbette olacaktır. Bak bak. Ona rağmen ondan çok çok iyi oynamışım arkadaşlar. İnanın. Ne yapabilirim abi? Harbi diyorum, ne yapabilirim? Okey, let's go. Satılacak oyuncu var. Ya orta saha geleceğini düşünüyorum. Emin değilim ama Mateo Les ya çok göze de çarpmıyor. Mateo Les gitmesi gereken bence oyunculardan bir tanesiydi. Efsanevi ajanı çok ama çok çok merak ediyorum. 3 numara mı? 80'lik bir şey gene mi verecek? Allah'ım yarabbim. Aşraf Hakimi'yi verdi. Aslında RB'de ihtiyacım olan bir oyuncu olduğu için mutluyum. RB'de benim alternatifim yoktu. Ve burayı tamamlamış olduk ki Foster bir efsanevi daha, ufak ufak kadro kuruluyor. Şurayı satmam lazım abi. Foster artık gitsin. Birazcık ufak ufak paralar harcasak bir şeyler gelir mi? İhsan Ker geldi, yok. Bir kaleci ihtiyacım var net. Adam Maher geldi. Marcus Coco mu ne? Andre Çeliska bir zamanların Trabzonsporlu oyuncusu. Teemu Pukki geldi. Pukki de işime yaramayacak ama bana göre Pukki biraz daha şişirilebilirdi ya. Lunin geldi, yok. Diego Demme. Biraz daha harcayacağım. Euro Berisha geldi. LB'den. Yo, alınmaz. Watmore. Ryan Fraser. Gel artık. Stefan Mitrovic. Çok acayip ya. Çok acayip. Son. Bu son harcayacağım. Yok. Chris Kane geldi. Yok abi yok. İstediğim oyuncuları vermiyor. Şöyle güzel bir kadro planlaması yaptık. Immobile'yi de kanat oynatıyor bu maç. Domenico Berardi oynamasın. Biraz daha güçlü bir kadro çıkalım. Bakalım bu sefer neler yapacağız. Leon Bailey Mailey. Hadi bakalım. Umarım yardırabileceğimiz bir maç olur. Bundan sonra arkadaşlar Coins paket açılımı yapmayacağım ya. Gerçekten çok gereksiz. İstediğim oyuncuları bulamıyorum.
Rahat bir galibiyet gelecekmiş gibi duruyor. 4-5 tane benim. Ya kaleci ihtiyacım şart bu arada. Kaleci şart. Uuu, tüm maçlarını kaybetmiş. Kanka galiba gene kaybettin. Kanka galiba gene kaybettin ki oyundan da çıkmış olabilir. Evet. Suarez'e golü bulduk. 1-0 öndeyiz. Ama oyundan çıkma ihtimali çok çok yüksek. En azından öyle duruyor. Ha yok oyunda. Yalnız 2'de bulduk. Ciro Immobile çok rahat geldik. Ya keşke konuşmasaydım. Ya <laughs> neleri kaçırıyorum. Milinkovic Savic'le kullanmak mantıklı değildi ama Okay. Nasıl bir karambol o? Coates tehlikeli geldi mi? Geldi geldi Firmino. Yapma abi, nasıl vuruyorsun orada? Hayret ediyorum. Lawlor. Aşraf Hakimi. Bailey. Salah'a doğru Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ortası harika ve Luis Suarez show. 0-2. Rahat bir galibiyet ya, net. Orası net. Oyna kanka, oynayabildiğin kadar oyna, hiç problem değil. Suarez. Immobile. Uzaktan şut deneyeceğim. Luis Suarez. Suarez. Top üst çataldan döndü ama gol olmadı. Bir pozisyon daha, korner. Çok acayip pozisyondu. Şimdi Salah. Korner. Yani rakip sahada yok gibi bir şey. Suarez olmadı. Marakas. Tehlikeli. Salah. Suarez 3. Çok rahat. Çok. Acayip rahatsız. Acayip bir oyun. Fena da gitmiyoruz açıkçası. Ve 3-0'lık üstünlüğü de sağlamış olduk. Devamı gelir gibi ya. Bilmiyorum ama. Şimdi Salah'ın olduğu mevkiye doğru uzun bir degaj. Salah değildi ama Suarez al dedi Salah'a. Salah'tan bir içeriye dribbling. Salah. Arka direk bomboş. Immobile. Çektik. Bomboş. Bailey geldi. 4 mü korner? Yani neleri kaçırıyoruz?
Sağlı sollu. Şimdi Salah deneyecek. Bir ortada buradan gelir. Golü de getirir. Savic. Uçtu uçtu. Gitmesi gerekiyordu artık 10'a 8 ilk yarıda 6 korner 43 dakikada. Daha fazlası olamazdı. Sezon 2 dakika 51 saniye sonra sona eriyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Elimden geldiği kadarıyla kaliteli bir içerik sizlere sunmaya çalıştım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.